Gri bulutların arasından güneşin yüzünü zaman zaman gösterdiği ılık bir İstanbul sabahından herkese günaydın, iyi pazarlar. Bu hafta konumuz kolesterol. Kolesterolü yapan şeyin aslında kolesterol içeren besinleri yemek değil, tam tersine yememek olduğunu, kolesterolün temelde beynimiz için nasıl bir zorunluluk olduğunu tüm detaylarıyla anlatacağım. Hazırsanız Ketocatyaso ile bu hafta beynimize ve damarlarımızın içine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Kolesterol beyin için çok önemli, kritik bir besin maddesidir. Beynimizin çalışabilmesi için kolesterole ihtiyacı vardır. Kolesterol seviyeleri düştüğünde beyin iyi çalışamaz ve kişinin nörolojik sorunlarla karşılaşma riski artar. Hücreleri bulunduğu ortamdan ve kendi içindeki bölmeleri de birbirinden ayıran şey yine bu bahsettiğimiz kolesterol ve yağ dokusudur. Eğer ki bu bölümlerin ayrımı sağlıklı bir şekilde kolesterol ve yağ dokusu tarafından sağlanamazsa içerideki kimyasal reaksiyonlar sağlıklı işleyemez ve ortalık karışır. Kolesterol hücre zarının oluşmasında çok önemli bir rolü olan temel bir yapı taşıdır. Antioksidan özelliklere sahiptir ve vücutta D vitamini gibi beyin dostu maddelerin ve steroid hormonlarının üretiminde kullanılır. Çekime başlarken gri bulutların arasından güneşin yüzünü gösterdi demiştim. Şimdi de yağmur yağmaya başladı. Gökkuşağı çıksa bari her şey çok güzel olsa, bizim de ruhumuz azıcık rahatlasa. Konumuza geri dönelim. Bize yıllardır empoze edilen yanlış bilgiler sebebiyle biz kolesterol yemekten korkuyoruz. Kolesterol içeren besinleri yemekten imtina ediyoruz. Tamam ama karaciğerimiz her gün düzenli olarak 0,5 ila 8 gram arasında kolesterol üretiyor. Yani bu ne demek? Kolesterol olmadan yaşayamayız. En önemli olan şey ise ne biliyor musunuz? Kolesterol nöronlar için bir yakıt maddesidir. Yani kolesterol olmadan nöronlar işlevini yerine getiremez. Bununla birlikte nöronlar kendi kendine kolesterol yapamaz. Sistemin içerisinde kan dolaşımıyla kolesterolün nöronlara gelebilmesi lazım. Peki bu taşıma işlemini kim yapıyor biliyor musunuz? Halk dilinde adı kötüye çıkan, herkesin tükaka dediği, ay benim kötü kolesterolüm yüksek çıkmış diye adlandırılan LDL aslında bir taşıyıcı. Bakalım kötü diye adlandırdığımız LDL gerçekten kötü mü? Detaylarını bir inceleyelim.
Öncelikle terimlerin anlamlarına bir bakalım. Biraz sonra bahsedeceğiz çünkü. Lipid dediğimiz şey, lipidler kanımızda ve dokularımızda bulunan yağlar ve yağ benzeri maddelerdir. Lipoprotein denilen şey ise apoproteinlerden ve lipidlerden oluşan bir bileşimdir. Bunu böyle bir parafin gibi, mumsu bir yapı gibi düşünebilirsiniz. Ana lipid aktörlerinden bahsedeceğim şimdi. Eminim çoğunuz aşinasınızdır kan tahlillerinizden, özellikle HDL, LDL, VLDL ve trigliserit. Bunların aslında alt kırılımları ve farklı detayları da var. Kompakt bir şekilde toparlayabilmek adına sadece burada bunlardan bahsedeceğim. HDL dediğimiz şey adı aslında açılımı İngilizceden gelen High Density Lipoprotein. Yani bu ne demek? Yüksek yoğunluklu lipoprotein. Küreleri küçüktür ancak içerisindeki yağ yoğunluğu yüksektir. LDL denilen şey ise Low Density Lipoprotein, yani düşük yoğunluklu lipoprotein demek. HDL'ye nazaran küre boyutları daha büyüktür ancak içerisindeki yağ yoğunluğu daha düşüktür. VLDL denilen şey ise Very Low Density Lipoprotein, yani çok düşük yoğunluklu lipoprotein demek. Trigliseritler ise önceki bölümleri izleyenler biliyorlar, kanımızın içerisindeki fazla yağ miktarı demek. LDL'nin farklı tipleri vardır. Bunlar farklı boyut ve yoğunluktadır. LDL temelde ölçülebilen değil, hesaplanabilen bir değerdir. Yani ne demek istiyorum? Kan tahlili yaptırdığınız zaman orada çıkan rakam önemli değildir. Çünkü oradaki rakam size LDL parçacık boyutunu göstermez. Ne kadar küçük ya da ne kadar büyük olduğunu göstermez. Bizim için önemli olan şey budur. Dolayısıyla LDL ölçülebilen değil, hesaplanabilen bir değerdir. Peki bunu nasıl hesaplayacağız derseniz ilerleyen dakikalarda bir hesaplama formülü var. Ondan bahsedeceğim. Dünyada çok az sayıda laboratuvarda bu parçacık boyutunu ölçebilen cihazlar olduğunu biliyorum. Türkiye'de de bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam, bunu ölçen herhangi bir laboratuvar henüz yok. Kolesterolün damar duvarlarını tıkayabilmesi için damar duvarlarına ulaşıp temas etmesi gereklidir. Bu ise nasıl olur biliyor musunuz? LDL ne kadar küçük ve yoğunluğu ne kadar yüksekse o kadar fazla damar duvarına temas eder ve damar tıkanıklığına yol açar. Ne demek istiyorum? Birazcık daha örneklendireyim. Şimdi bir köprünün üstündeyim gibi hayal edin lütfen. Bu köprünün de altından bir nehir akıyor. Bu nehir sizin damar duvarlarınız olsun. İçinden akan su da sizin sisteminizde dolaşan kan. Şimdi elimde bir tane golf topu var, bir tane de büyük plaj topu var. Ben bu köprünün üzerinden akan suyun içerisine, damarın içerisine iki topu da aynı anda bırakırsam ne olur? Golf topu Küçük ve yoğun, yani daha ağır olduğu için dibe çöker ve su aktığından dolayı da yoluna devam eder ama nasıl devam eder? Dibe çarpa çarpa, çarpa çarpa devam eder. İşte az önce bahsettim ya, damar duvarlarına temas ede ede yoluna devam eder. Peki aynı şekilde ben plaj topunu bırakırsam ne olur? Plaj topu hafif ve büyüktür, yani büyük kürelidir. Birazdan toparlayacağız konuyu, işte küçük ve büyük küre arasındaki fark temelde buradan geliyor. Eğer ki sizin LDL boyutunuz büyükse, plaj topu gibi ve içi hafifse, yüksek yoğunlukta değilse ne olur nehre attığımız zaman? Suyun üzerinde, yani kanın içerisinde hiçbir yere çarpmadan ulaşacağı yere kadar gider ve içerisindeki vitamin ve mineralleri hücrelere, işte nöronlara kolesterolü yakıt olarak götürür. Yani buradaki sorun LDL boyutunun küçük veyahut da büyük olması. Peki ne oluyor da bu LDL boyutları küçük hale geliyor? Gelin birazcık onu inceleyelim. Tüketilen karbonhidrat, şeker ve glikoz LDL kürelerine bağlanarak fiziksel yapısını değiştiriyor. Bunları tüketmek LDL'nin işlevini yerine getirememesine hem de serbest radikal üretiminin artmasına sebep oluyor. Yani yüksek kan şekeri LDL'nin okside olmasının en büyük sebebi. Ne dedik? LDL aslında bir taşıyıcı küresinin içerisinde nöronlara enerji götürüyor. Az önce saydığım sebeplerle LDL serbest radikaller tarafından tahrip olduğunda işlevini yerine getiremez ve nöronlara kolesterol taşıma vazifesi sekteye uğrar. Yani bu ne demek? Nöronlar aç kalır ve beyinde işlevsel sorunlar baş gösterir. Özetle şeker LDL molekülünün şeklini değiştiriyor ve okside olmasına sebep oluyor. Demek ki neymiş? Asıl düşman LDL değilmiş. Asıl düşman karbonhidrat, şeker, glikoz, sık sık ve çok fazla yükseltilen kan şekeri sebebiyle tahrip olan, bozulan LDL molekülleri. Bu konudan önümüzdeki bölümlerde bahsedeceğim ama şöyle çok kısa bir altını çizmek istiyorum. Karbonhidrattan zengin beslenerek ve aynı zamanda da şeker tüketerek ve bununla birlikte spor yaparak fit bir görünüme sahip olabilirsiniz. Dışarıdan baktığı zaman insanlar wow ne kadar güzel fit bir görünüme sahip, sağlıklı diye düşünebilirler. Ancak üzgünüm, karbonhidrat ve şekerin sisteminize verdiği zarardan spor yaparak kurtulamazsınız. Diyeceğim o ki ben yediğimi yakıyorum, ben bunu yemek için spor yapıyorum, bir işe yaramaz, keza konu o değil. Son 10 yılda yapılan araştırmalar gösteriyor ki Damar sertliğine sebep olan LDL tipleri okside olmuş LDL molekülleri. Yoğun şeker tüketir ve uzun sürede böyle yaşarsanız LDL moleküllerinin hem protein hem lipid kısımlarına glikoz ve fruktoz yapışmasına sebep olursunuz. Yani yapılması gereken şey LDL düzeylerini düşürmek değil, LDL'nin oksidasyonuna sebep olabilecek riskleri ortadan kaldırmaktır. Bizim işimiz o kan tahlilinde çıkan rakamla değil, LDL'nin parçacık boyutuyla olmalıdır. Yani LDL kürelerimizi büyük tutmak bizim amacımız olmalı. Düşük karbonhidratlı beslenmenin kan trigliseritlerini düşürdüğü, HDL'yi yükselttiği, büyük parçacıklı LDL sayısını arttırdığı, küçük parçacık boyutlu LDL sayısını düşürdüğü klinik çalışmalarla gözlemlenmiştir. Küçük LDL partikülleri hemen her dokuya geçebilir ve az önce söylediğim gibi sadece damar sertliğine sebep olmaz. Ayrıca kalp damar hastalıklarına zemin hazırlar ve dokulardaki kronik enflamasyona yani iltihaplanmaya yol açarak kanseri de tetikler. Şimdi şunu diyebilirsiniz, ben karbonhidrat yüklü besleniyorum. Geçenlerde de kan tahlili yaptırdım ama kötü kolesterolüm sözde yani LDL'm yüksek çıkmadı. Bu noktada sevinmeniz aslında bir işe yaramaz. Neden? Çünkü bu durumda yüksek ihtimalle küçük parçacıklı LDL sayınız yüksek demektir. Sizin parçacık boyutlarınız ne kadar küçük veyahut da ne kadar büyük. Bu ayrımı, bu hesaplamayı o kan tahlilinde göremezsiniz. Zira ne dedik en başta? LDL ölçülebilen bir değer değil, hesaplanabilen bir değerdir. Peki bu hesabı nasıl yapacağız derseniz aslında birinci bölümden beridir tavsiye ettiğim bir kitap. Kardiyolog Doktor Özcan Yücel Ketojenik Diyet Son Şansınız Olabilir kitabında bu formül yazıyor. Trigliserit değeriniz 100'ün altında, HDL değeriniz 50'nin üzerinde çıktıysa %95 oranla LDL parçacık boyutunuz büyüktür. Bir başka hesaplamadan daha bahsedelim. Yaptırdığınız kan tahlilinde çıkan trigliserit değerinizi HDL değerinize bölerseniz LDL parçacık boyutunuzla ilgili fikir sahibi olabilirsiniz. Eğer ki çıkan sonuç 2'den küçükse LDL parçacık boyutunuz o kadar büyük demektir. Ancak çıkan sonuç 2'den büyükse LDL parçacık boyutunuz küçüktür. Yani golf topu hakkınıza gelsin. Plak oluşumuna bir bakalım. Eğer trigliserit değeriniz düşük, HDL değeriniz yüksekse plak oluşumu azalır. Ancak bunun tam tersi trigliserit değerleriniz yüksek, HDL değerleriniz düşükse daha fazla plak oluşumuna sebep olursunuz. Peki trigliserit değerleri neden yüksek çıkıyor? İşte karbonhidrat ve şeker yüklü beslenmeden dolayı. Şimdi buraya kadar genel olarak kolesterolden bahsettik. Gelelim ketojenik beslenme ile ilgili bağlantısına. Yeni başlayanlar bir süre sonra merak edip hadi bir kan tahlili yaptırayım bakayım değerlerim ne alemde dedikten sonra LDL değerini yüksek görünce bir anda panik oluyorlar. Çünkü o zamana kadar öğretilen Doğru kabul ettiğimiz yanlış bir bilgi var ya, LDL kötü kolesterol, eyvah yüksek çıktı diye bir panik oluyorlar. Panik olacak bir durum yok. Sebebini hemen izah ediyorum. Kandaki insülini düşürdüğümüz için LDL reseptörleri kanda azalıyor ve aynı zamanda LDL'nin kanda temizlenmesi de azalıyor. Bunun için işte o rakam yüksek çıkıyor. Ama tedirgin olacağınız bir durum yok. Bu şu demek, LDL parçacık boyutlarınız büyümüş. Bunu hemen şu şekilde de örneklendirebiliriz. İki tane su bardağı alalım. İkisini de atıyorum 200 grama eşitleyeceğiz. İki malzeme var elimizde. Bir tanesi leblebi, bir tanesi ceviz. Küçük partikül, büyük partikül. 200 grama eşitlemek için leblebiden kaç tane koyacağız içine? Cevizden kaç tane koyacağız? Yani leblebinin tane sayısı daha fazla olur değil mi? 200 gramı elde etmek için. Küçük çünkü ama ceviz daha ağır, partikülleri daha büyük. Onun için cevizden daha az sayıda koyarsak 200 gramı elde edebiliriz. İşte bunun gibi düşünün. Bunu Özcan Hoca bir videosunda anlatırken çakıl taşından örnek vermişti. Zihnimde çok güzel kalmıştı. Ben de oradan bir örnek vermek istedim. Kolesterolün beyinle olan bağlantısına da bir bakalım. Vücut kütlemizin %2'si beynimizden oluşuyor. Vücudumuzdaki toplam kolesterol miktarının %25'i ise beyinde bulunuyor. Yani bu şu demek, beynimizin 5'te 1'i kolesterolden oluşuyor. Kolesterol değerleri düşük olan kişilerin bunama ve nörolojik sorunlarla karşılaşma riski kolesterol seviyeleri yüksek olanlara nazaran daha fazla. Kolesterole ve LDL'ye bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Keza onlar bizim düşmanımız değil, tam tersine dostumuz. Yüksek kolesterolün beyin hastalıklarına yakalanma riskini azalttığı ile ilgili yapılan çalışmalar gün geçtikçe artıyor. Besinlerden alınan sağlıklı yağların yaşamın ve işlevsel bir beynin kilit noktası olduğu kanıtlandı. Tüm bu söylediklerim ise insanların inandırılmaya çalışıldıklarının tam tersi. Yağlar bağışıklık sisteminin düzenlenmesinde çok önemli bir role sahiptir. Başta A, D, E ve K vitaminlerinin emiliminin sağlanabilmesi için vücudun yağ ihtiyacı vardır. Çünkü bunlar yağda çözünen vitaminlerdir. İnce bağırsaktan kana geçebilmeleri için yağın içerisine karışmaları gerekir. Bakın kolesterolden korkuluyor ya, çok güzel bir örnek verelim. Doğduğumuz andan itibaren biz neyle besleniyoruz? Anne sütü değil mi? Anne sütü nedir? <laughs> Anne sütünün %54'ü doymuş yağdır. Vücudumuzdaki her hücre, hücre zarının %50'sini meydana getiren çoklu doymuş yağlara ihtiyaç duyar.
Bu yağlar akciğerlerinizin, kalbinizin, kemiklerinizin, karaciğerinizin ve bağışıklık sisteminin oluşmasına ve işlevselliğine katkıda bulunurlar. Bağışıklık sisteminizdeki ak yuvarlar mikropları tanıyıp yok etmede ve tümörlerle mücadele etme yeteneklerinin çoğunu doymuş yağlara borçludurlar. Doymuş yağlar nedir? Tereyağı, Hindistan cevizi yağı. Burada o konuya girmeyeceğim. Yağ bölümünde detaylı olarak anlattım. Doymuş yağların ketojenik beslenmede en işe yaradığı nokta ise beyne tokluk hissi vermesidir. Onun için biz işte saatlerce acıkmıyoruz. Doymuş yağların sağlığımızı koruyan pek çok biyolojik denklemin başrolünde olduğunu maalesef çok az insan biliyor. Bitti mi? Bitmedi. Kolesterol aynı zamanda miyelin kılıflarının da temel bileşenidir. Miyelin kılıfları nedir? Nöronlar arasındaki bilgi akışını hızlandırır. Şey gibi düşünün bunu, bu tariflerde ben görüyorum. Böyle bir sosis, sosisin içerisine bir tane çubuk makarna sokuyorlar ya. İşte o sosisi miyelin kılıf gibi <laughs> düşünün. Yani aktarım yapan sistemin dışındaki bir kılıf. Bu kılıflar ne kadar sağlam ve pürüzsüz olursa o bilgi içinden o kadar sorunsuz şekilde ve hızlı olarak aktarılır. Kolesterolün tüm bu faydalarına rağmen yıllardır bize aman yumurta yeme kolesterol yapar, aman yağ yeme kolesterol yapar diye esasında yememiz gereken kolesterol içerikli besinlerden bizi uzak tutuyorlar. Bunun temel sebebi ne? İşte az önce söyledim ya, yeme kolesterol yapar diyor. Ya kolesterolü yapan şey kolesterolü yemek değil ki. Tam tersi. Bölüme başlarken söylediğim noktaya geldik şimdi. Vücudumuz yılda ortalama 2000 gram kadar kolesterol üretebilir. Yani aslında bizim dışarıdan aldığımızın kat kat fazlasıdır. Ancak buna rağmen bizim dışarıdan kolesterol almamız hayati önem taşır. Kolesterol üretimi karaciğeri yoran çok basamaklı ve karmaşık biyolojik bir süreçtir. Eğer ki biz dışarıdan kolesterol almayı bırakırsak ne olur biliyor musunuz? Vücut kıtlık alarmı verir. Kolesterol tüketmeyi kısıtlayıp karbonhidrat tüketimine devam ederseniz vücudunuzun sürekli olarak yüksek miktarda kolesterol üretimine sebep olursunuz. Bu döngüyü kırabilmenin tek yolu ise her gün besinlerden yeteri miktarda kolesterol almaktır. Konuyu toparlayacak olursak altını çiziyorum. Eğer ki karbonhidrat tüketmiyorsanız yüksek LDL çok güzel bir şeydir. LDL parçacık boyutunuzun, LDL moleküllerinizin büyük küreli olabilmesi için karbonhidrat tüketimini kısıtlamalı ve yağ yemelisiniz. Bunu da en iyi ketojenik beslenmeyle yapabilirsiniz. Kolesterol konusunu dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım bir nebze de olsa kolesterolün kötü bir şey olmadığı ile ilgili fikir sahibi olabilmişsinizdir. Sizlere karbonhidrat ve şekerden fakir, yağdan zengin güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.